Allah bize çok para versin ama parayı gönlümüze değil cebimize versin. Parayı gönlünüze verdiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Gazze'dekini unutuyorsunuz. Parayı gönlünüze verdiğinde fakiri fukarayı unutuyorsunuz. Kurban Bayramı'nda kimseye et vermiyorsunuz. Ama siz parayı cebinize aldığınızda şunu biliyorsunuz ki benim gönlümde bir insanlık var, cebimde de para var. Gençlerle video izliyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz, makineleri üretiyoruz. Ama sahaya gittik, olmuyor. Paramızı, pulumuzu biz o dönemde hepsini neredeyse bitirdik. Öyle zorlanıyorsunuz ki düşünsenize, aileniz var, ailenize bakmak zorundasınız. Ya Allah'ım ben bu işe niye girdim diyorsunuz. Cezayir'deki insanların içtiği ayçiçek yağını biz onlara e, üretiyoruz. Tunus'taki insanların yediği çikolatayı biz onlara üretiyoruz. Meksika'daki insanların deterjanlarını biz üretiyoruz. Bizim bir koca oğlan, bu o kadar iyi bir işçi ki. Bir, bir kere karısıyla kavga etmiyor. Çocuklarının derdi yok, tuvalete gitmiyor, yemek yemiyor, sigorta istemiyor. yirmi dört saat çalışıyor. Sadece enerjisini ver. Çok iyi bir çalışan, çok sadık, işten ayrılma derdi de yok. Biz bunun adına da robot diyoruz. Ve bu gördüğünüz robotlarla biz Türk sanayisinin gücüne güç katıyoruz. Buradaki iş sadece işçi azaltmak değil. Bu robotlar işçileri azaltmıyor aslında. Üretimi arttırıyor. O gözle bakmamız gerekiyor. Peki biz bu robotlarla ne yapıyoruz? Bu bir paletleme robotu. Bir e, yapı kimyasalı sektörüne ya da bir gıda sektörüne şöyle çuvallarla üretim yapan bir sektördeki paletleme operasyonunu yapan bir robot bu robot. Bu robotların ellerini değiştirdiğiniz zaman, gripper dediğimiz şeyini değiştirdiğimiz zaman koli sektörü, koliyle iş yapanlar ya da şirinkle iş yapanlar, her türlü sektöre iş yapabilir hale getiriyorsunuz. Şu anda Optimak'ın olmadığı bir sektör yok. Bakıldığında Optimak deterjan sektörü, hijyen sektörü, tuvalet kağıdı sektörü, içecek sektörü, yiyecek sektörü, süt sektörü, salça sektörü. Hani kaç sektörde varız, kaç sektörde yokuz dediğimde hani otomotivin montajı hariç her sektörde neredeyse varız, savunma dahil. Tansel Cavit Kulak, Optimak'ın Yönetim Kurulu Başkanlığı görevini icra ediyorum. bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş tarihinde Trabzon'un Akçaabat ilçesinin Şinik köyünde doğmuşum. Asker bir babanın çocuğuyum. Jandarma uzman çavuştu. Tabii babamın uzman çavuş olması bizi nasıl etkiledi? İşte ben Trabzon'da doğuyorum. Abim başka bir yerde doğuyor. Ablam başka bir yerde doğuyor. İşte ilkokula Yozgat'ta başlıyorsun. Hakkari'de devam ederken İstanbul'da bitiriyorsun. Farklı farklı kültürleri farklı şekillerde yaşıyoruz. Bu yüzden çocukluğumuz renkli geçti. Çocukluğumu yaparken bir taraftan da ben ne yaparım diye düşünüyorum. Çünkü mali durumumuz, işte babam bir uzman çavuş, annem ev hanımı, üç kardeşiz. Bir gün Hakkari'deyiz o zaman. altı yaşındayım. Ya dedim bu askerler talim yapıyorlar. Ben onlara bir sakız satayım. İşte Baybalon sakızları vardı o dönemde. Gittim bakkala, dedim ki amca bana borç verir misin? Bir, bir paket sakız. Al dedi, hadi bakalım.
Aldım o bay balonu, işte diyelim tanesi o zaman yirmi beş kuruştu. Ben bir liradan askerlere sakız sattım. Asker çocuğuyum ama içeriye girmiyorum, dışarıda satıyorum. Bir gün, iki gün, üç gün ya iyi para kazanmaya başladık. Sonra bir gün asker geldi, dedi ki ya dedi bak hava sıcak, sen sakız getiriyorsun oğlum ama dedi. Böyle içecek bir şey getir dedi, limonata falan getir. Aa dedim ne güzel bir fikir. Sonra param da var artık, kendi sermayem var yani. <laughs> Sonra gittim limon aldım, şeker aldım. Eve gittik, anne dedim bana limonata yapar mısın? Annem şimdi limonata yaptı, sattım. Eve geliyorum böyle işte altı yaşındaki bir çocuk, krallar gibiyiz artık, eve bir şey alan. İşte annemin bir şeye ihtiyacı var, sehpa alıyoruz, işte yatak örtüsü alıyoruz. Lise sona kadar neredeyse babamdan harçlık almadım. Babam bana harçlık vermediği için değil ama kendi ayaklarımın üstünde durabilirim. Bunu bizim şimdiki nesile nasıl anlatacaksın? Hani lisede çalışmıyorlar, üniversitede çalışmıyorlar, aldıklarını beğenmiyorlar. Bize kanaati öğretti. Bizi demir gibi e, dövdürdü. Babamın tayini çıktı. İstanbul'a geldik. Orada da pazarcılık yaptım. Reklam ajansında çalıştım. Hep okudum, hem çalıştım. Daha sonra da Aydın Tekstil elimizden tuttu. Bir tekstil firmasıydı. Orada işe başladık. Teknikten başladık. Fabrika yönetimini layık gördüler. İstanbul'da çalışırken biz Aydın Tekstil'in Sakarya'daki fabrikasını kurmakla görevlendirildik. Ömer Bey bir patronumuzla bir de bir arkadaşımızı aldık. Dediler ki siz burada fabrikayı birlikte kurun. İki gün Sakarya'dayım, iki gün İstanbul'dayım falan. Sonra ya dedik hani ölsek cenazemize kimse gelmeyecek. Ne Sakaryalıyız ne İstanbulluyuz. Sonra dediler yani Sakarya'da kalır mısın? Sakarya maceramız böyle başladı. on dört yıl orada çalıştım. Sakarya'da Metin Kar abi var. Kar Metal. Hepimizin önderidir. Metin abinin yanına gittim. Çünkü inancım şuydu. Ya bu memleket böyle gömlek pantolon üreterek, su salça üreterek muasır medeniyet seviyesine çıkamaz. Bizim katma değerli bir iş yapmamız lazım. Hükümet de iki bin yirmi üç strateji belgesinde bunu çok güzel yayınlamış aslında. Yani hükümet diyor ki ben savunma sanayi, petrokimya, enerji, makine, ulaşım bunlara öncelik vereceğim diyor. Gittim ya Metin abi böyle böyle bir fikrimiz var, ne yapalım? Tecrübeleriyle bizi aydınlattı. Bize şevk verdi. O dönemde de Aydın Tekstil'den ayrıldık. Optimak'ı kurduk ve biz öyle makineye başladık. Yani biz dört ortak, dört işçiyle başladık. <laughs> Ortak başına bir işçi düşüyordu. Optimak'ı kurarken o dönemki ortaklarla bir fizibilite yapmıştık. Öyle çok büyük bir sermayeye ihtiyaç yok. Hepimizde bir hayal vardı. Çok az para yatıracağız, çok para kazanacağız. Bizim kuruluş sermayemiz yüz bin lira falan. Dört ortağız, adam başı yirmi beş bin lira. O dönemin dolar kuruna vurduğumuzda da Allahu alem biner dolar herhalde yani. Toplam dört bin dolarlık bir sermaye var. Bugün gelinen noktada ne var? Optimak bir anonim şirket, sekiz yüz milyonu aşan bir bilançosu var. yirmi milyon euroyu aşan bir cirosu var. yüz elli milyon lira civarında bir ödenmiş sermayesi var.
Makineye başladık ama makine yapmak o kadar zor ki. Siz bir makine firması kurduğunuzda karşınızda otuz yıl tecrübeli bir insan bulamıyorsunuz. Bir tekstil firması kurduğunuzda karşınızda otuz yıl tecrübeli insanlar var. Ya da bir demir çelik fabrikası kurduğunuzda. Makine öyle bir şey ki işiniz ne sipariş alınca başlıyor ne üretimi bitirince başlıyor. İşiniz makineyi müşteriye sevk edince başlıyor. E müşterinizle evleniyorsunuz. O derecede kıymetli bir iş. Bir iş. İşçilerinin bile hayatı size emanet. Düşünebiliyor musunuz? Yani yaptığınız makine öyle bir makine olacak ki etrafına zarar vermeyecek, çalışan insanlara zarar vermeyecek. Çalışan insan kendine zarar vermek istese bile kendini koruyacak. Tabii bu birikim yok, Türkiye'de yok. Biz buradan kendimizi o dönemde hat sonuna doğru odakladık. Hat sonu dediğimiz iş ne? Üretilmiş bir ürünün artık katma değeri tamamlanmış olan bir ürünün ikinci ambalaja girmesi, oradan sevkiyat için paletlenmesi, sevkiyatta dağılmaması için streçlenmesi, ondan sonra da sevk edilmesi. Bütün bu yapıya hat sonu deniliyor. Biz bunların makinelerini yapmaya başladık. Tabii ilk yaptığımız makineler çalışmadı. Bizim fabrikada çalıştı ama müşteri sahasında çalışmadı. Niye çalışmadı? Evet, biz makine yapmayı bilmiyoruz ki. Gençlerle video izliyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. İşte bu işi yaptığını düşündüğümüz ortağımızın yönlendirmesiyle makineleri üretiyoruz. Ama sahaya gittik, olmuyor. Dedi kusura bakmayın. Zaten siz yüz bin euroluk makineyi bizden elli bin euroya niye aldınız? Biz acemiyiz diye size biz bunu verdik. Siz de bu çocuklar yapar dediniz. Aldınız. Merak etmeyin, biz bunu yapacağız. Biz oradan makineleri geri aldık, yerine yeni makineler getirdik. Optimak ilk üç dört yıl çok çile çekti. Yaptığı makineler çalışmadı, çalışan makineler sağlıklı çalışmadı. Tabii bu sermaye bakımından bizi çok zorladı. Paramızı, pulumuzu biz o dönemde hepsini neredeyse bitirdik. Ama ciddi bir itibarımız oldu. Öyle zorlanıyorsunuz ki düşünsenize, aileniz var, ailenize bakmak zorundasınız. Ya Allah'ım ben bu işe niye girdim diyorsunuz. Tekstil fabrikasında ne güzel çalışıyordum, mobilya fabrikasında çok güzel çalışıyordum. Yani delikanlılık yapmanın zamanı mıydı kardeşim? Gitsene tekstil fabrikasına, gitsene mobilya fabrikasına. Ha pişman mıyım? Değilim. Fakat makineciliğin bu zorluğu insanı psikolojik yıpratıyor, ailenizi psikolojik yıpratıyor. Gecenin üçünde telefonunu çalıyor, makine durdu diye. Ya gecenin üçü, gecenin dördü, gecenin biri. Ne yapıyorsunuz? Kalkıyorsunuz, gidiyorsunuz. Zaten dört tane işçiniz var. Kim gidecek? Başarısızlığı kabul etmeyen bir karakterim. Bir firmanız var. O firmayı ayakta tutmak zorundasınız. Diğer taraftan teknolojik bir iş yapıyorsunuz. O teknolojik işi iyi yapmak ve geliştirmek zorundasınız. Öbür taraftan bunu yapacak adamınız yok. O dönemde ortaklarla da bu felsefede buluşamadığımız için ayrılma kararı verdik. Şirket de bana kaldı. Sahtekarlık yapıyor olsam ya da Bu işin sonunda hedefim zengin olmak olsa emin olun ben ikinci yılın sonunda bırakırdım bu işi. Bizi motive eden şey ne? Ya biz bu ülkede teknoloji üretmeliyiz. Biz kilo ciro değerimizi yükseltmeliyiz. Yani bir kilo gıda malzemesini bir dolara satıyorsunuz. Bir kilo giyim malzemesini bir buçuk dolara satıyorsunuz. Bir kilo ham malzemeyi bir dolara satıyorsunuz. Ya bir dolara satarak ne yapacağız ki? Biz öyle bir şeyler yapmalıyız ki biz kilosu otuz dolar, elli dolar, bin dolar olan şeyler yapmalıyız. Şimdi motive eden şey bu. Ve o motivasyon bizi bir yerlere getirdi. Biz önce makine yapmayı öğrendik. Sonra sorunsuz makine yapmayı öğrendik. Zaman geçtikçe artık biz operatör gerektirmeyen makine yapmayı öğrendik. Şöyle düşünün, altı tane robotun olduğu, iki tane streç makinesinin olduğu, otomatik depolamaya mal beslediğimiz, arka taraftan yirmi iki tane banttan ürün aldığımız bir hat var. Bir kişi bu hattı yönetiyor. O da koltuğunda oturarak yönetiyor. Bugün kırk altı tane ülkede hattımız var. yüz tane falan müşterimiz var. Ve düşünün, Cezayir'deki insanların içtiği ayçiçek yağını biz onlara e, üretiyoruz. Tunus'taki insanların yediği çikolatayı biz onlara üretiyoruz. Meksika'daki insanların deterjanlarını biz üretiyoruz. Mondelez'inden P and G'sine, Coca-Cola'sından Savola'sına, Afia'sına. Yurt içine bakın, A yüz bir grubu, Bimi grubu, Tukaş, Vestel, Daikin, Barilla. Hani baktığınız zaman hepsi apayrı değerler. Biz bu değerlerin hepsiyle çalışıyoruz. yirmi yaşında olsaydım kendime derdim ki oğlum bunun için sinire strese girmeye, bu ızdırapları yaşamaya gerek yok. Bırak otuz yıl sonra senin çocuğun Türkiye'nin en büyüğü olsun. Para, başarı, huzur bakıldığında bunların bir kombinasyonu var. Şimdi benim için para mı önemli, başarı mı önemli gibi bazen soruyorlar. Hatta bir arkadaşım geçen beni eleştirdi. Ya arkadaş dedi, sen hayatta tüccar olamazsın dedi. Yani sen başarı odaklı bir adamsın dedi. Bak ben tüccarım, ben para odaklı bir adamım. Şimdi bu dengeyi nasıl sağlamak lazım? Baktığınız zaman bir hayaliniz var. Para. Ne yapacaksınız parayla? Sizin bin liranız var, benim yüz bin liram var. İkimizin de yiyeceği yemek belli. Yani bir tas çorba, bir tabak yemek, yanına bir tatlı, bir salata. Hadi ikinci tabak olsun değil mi? Başka bir şey var mı Allah aşkınıza? Ha o tabağın içi değişebiliyor. İşte mercimek çorbasının yanında kuru fasulye de yenir, mercimek çorbasının yanında kebap da yenir. Her gün kebap yenir mi? Gerçek şu olmalı. Allah bize çok para versin ama parayı gönlümüze değil, cebimize versin. Bakın çok önemli bir şey. Parayı gönlünüze verdiğinde ne oluyor biliyor musunuz? Gazze'dekini unutuyorsunuz. Parayı gönlünüze verdiğinde fakiri fukarayı unutuyorsunuz. Kurban bayramında kimseye et vermiyorsunuz. Kimsenin yerine kendinizi koymuyorsunuz. Ama siz parayı cebinize aldığınızda şunu biliyorsunuz ki benim gönlümde bir insanlık var, cebimde de para var. Koşuşan çocuklara beş lira on lira vermek sizi mutlu ediyor. Bir öğrenciye burs vermek sizi mutlu ediyor. Şimdiki jenerasyon refah içinde büyüdüğü için parayla her şeyin olabileceğini zannediyor. Ya dur hemen bir startup yapayım, on bin dolara satayım, köşeyi döneyim.
Ne olacak? Yani Milli Piyango'dan en büyük ikramiyeyi alan adamların bugün esamesi okunuyor mu? Parayı bir araç olarak görmek lazım. Amaç değil. Benim kriterim şu. Evet, ben başarılı olmak zorundayım. Çünkü benim burada bakmak zorunda olduğum iki yüz elli tane evladım var. Baktığında ailesiyle bin kişi yapıyor. Evet, onları refah seviyesini yükseltmek güzel bir şey.